Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, A Y T'de gazlarda onuncu bölüm yani son bölümü sizlere anlatmak istiyorum. Dersimin içerisinde ne var diye bakarsak, evet arkadaşlar, gerçek gaz, ideal gaz kavramından bahsedeceğiz. Joule-Thomson olayı, soğutucu akışkanlar, kritik sıcaklık, kritik basınç, buhar, gaz ve faz diyagramlarını anlatarak dersimizi sonlandıracağız ve gazlar ünitesini bitirmiş olacağız. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Arkadaşlar, kinetik teori varsayımlara uyan gazlara biz ne diyorduk? Tabii ki ideal gaz diyorduk. Peki kinetik teori neydi? Hatırlarsak arkadaşlar, gazların öz hacimlerini, evet hatırlarsanız ihmal ederdi. Gazın hacmi ne kadar demiştik? Gazın hacmi e, bulunduğu kabın hacmi kadar demiştik değil mi? Kabın hacmi kadar demiştik. Ve gaz molekülleri arasında da bir çekim kuvveti varsa da onu ihmal ediyordu. Yani çekim kuvvetlerini, etkileşimleri ihmal eden e, olaydı. Ama tabii her gazın e, bir çekim kuvveti olduğu için ve her gazın bir öz hacmi olduğu için normalde gerçekte ideal gaz diye bir gaz yok. Sadece ideal gaza yaklaşabilir diyoruz değil mi? İdeal gaz arkadaşlar, bakın ne demişiz? Çekim kuvvetleri arasındaki olayı ihmal ediyoruz. Dolayısıyla ideal gaz aslında özgür gaz, yani tamamen özgür gaz e, diye ifade edebileceğimiz bir gazdır. Ve kinetik teoriye uymayan gazlara ise biz ne diyeceğiz tabii ki arkadaşlar? Burada gerçek gazlar diyoruz. Tamam mı? Bunun mantığı bu. Peki gazlar ne zaman idealliğe yaklaşırlar diye sorduğumuz zaman ne zaman ideal olurlar? Arkadaşlar gazlar e, sıcaklık e, yani yüksek sıcaklıkta diye baktığımız zaman eğer gazların bir sıcaklığını yükseltirsek ve basıncın e, az basınçta, düşük basınçta uygulanırsa gazların basıncı ve tabii ki gaz molekülleri arasındaki etkileşime bakarsak e, mol kütleleri bunların arasındaki etkileşimin önemli bir göstergesidir. Özellikle işte London kuvvetleri vardır, işte dipol dipol kuvvetleri vardır ve de hidrojen bağı vardır. Tabii ki bağların kuvvetleri sıralamasına bakarsak hidrojen bağı dipol dipolden, dipol dipolde London kuvvetlerinden daha kuvvetlidir diye bakarsak. Dolayısıyla şimdi London kuvvetleri arasındaki ilişkiye bakarsak da e, neye bakıyoruz? E, küçük molekül kütlesine sahip olması e, bağların zayıflığını e, e, artıracaktır. Dolayısıyla ne kadar e, zayıf bağ varsa o kadar ideal oluyor. O yüzden küçük E, mol kütlesine sahip olan maddeler, London kuvveti olup da küçük mol kütlesine sahip olan maddeler e, idealdir. Tabii London kuvveti kimdir? E, soy gazlar ve apolarlar. Tabii bunlar daha ideale yakındır. Mesela, mesela arkadaşlar H V desek hidrojen bağı vardır. E, belki mol kütlesi küçük ama hidrojen bağından ötürü ideallikten uzak olmuş olur. Çünkü moleküllerin bağı sağlam. Biz sadece burada London kuvveti varsa arada nasıl ilişki yapacağız? Orada mol kütlesine bakacağız. Mol kütlesinin küçük olması bizim için ideale yaklaştırır. Şimdi bakın burada bir grafik var. Bu çok karşınıza gelebilen bir grafiktir. Şimdi param varsa rahatta mol yerine bir yazılırsa P V bölü R T eşittir bir. Bak ideal gaz için bu oran arkadaşlar bir oluyor. Değişmiyor. Her şartta böyle kabul ediyoruz. E şimdi bakın karbondioksit ve oksijen gazı için düşünelim. İşte basınç ve işte bu ideallik olayına baktığımız zaman değişmiş. Bak ideallikten sapmalar var. Karbondioksitteki sapmalar var falan filan. Görüyorsunuz ki e, ideal gaz her koşullarda P V bölü R T oranını bir yapar. Ama şimdi şöyle bir şey. Yüksek bir basıncımız varsa bir kere gerçek gazların öz hacimleri de var biliyorsunuz ki. Gerçek gazın öz hacimlerinden ötürü ideal gazın hacminden nedir arkadaşlar? Ee, daha fazladır diye söyleyebiliriz. Peki düşük bir sıcaklığımız varsa biz gazların gerçek ve ideal durumlarındaki basınçlarını kıyaslarsak şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey söyleyeceğiz tabii ki. Ee, arkadaşlar burada şöyle bir şey söyleriz. Ee, bir ideal gazsa eğer bu ideal gaz moleküller arasındaki çekim kuvveti azdır. Dolayısıyla daha fazla basınç uygulayabilir. Dolayısıyla ideal gazın yaptığı basınç gerçek gaza göre daha fazladır diye söyleyebiliriz. Ama tabii bu şartımız düşük sıcaklıktaki şartımızdır. Onu da burada ifade etmemiz gerekiyor. Yani e, gerçek e, gazın hacmi ideale göre fazladır. Gerçek gazın da e, basıncı düşük sıcaklıkta ideal olandan daha düşüktür diye söyleyebiliyoruz. Evet, şimdi burada bir örneğimiz var. Bunu inceleyelim. Aşağıdaki verilenler hangisi ideale daha yakındır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakalım mutlak sıcaklık. Şimdi neydi olayımız idealliklerde? Sıcaklığın arkadaşlar e, yüksek olması lazım. Basıncın da tabii ki düşük olması gerekiyor. Ve arkadaşlar küçük M A olması lazım. Yani M A'nın e, molekül ağırlığının küçük olması lazım ki etkileşim az olsun. Şimdi bakalım sıcaklık fazla. Evet, görüyorsunuz. Basınç az. Evet, bakın görüyorsunuz ki e, burada D ve E şıkları daha öne çıktı. Ve şimdi S O iki var, helyum, hidrojen var. S O ikinin M A'sına bakarsak otuz iki hidrojen, e, kükürt, iki tane de oksijen, toplam altmış dört geldi. Hidrojene bakarsak iki kere birden iki. Yani M A'sı daha küçük olan gaz. O zaman da burada en ideal gazımız tabii ki Edirne olmalı. Evet. Devam edelim bakalım. Şimdi burada bir grafiğimiz var. E, grafik ideal gaz çizgimiz var. İşte üç tane gazımız var. Karbondioksit, hidrojen gazı ve C H dört gazını görüyorsunuz. Şimdi bu burada arkadaşlar ne demişiz? E, hangisi doğrudur? Şimdi sıcaklık düştükçe gazlar ideallikten uzaklaşır. Zaten neydi? Gazlar tabii ki biliyorsunuz ki yüksek sıcaklık ve düşük basınçta e, ideale yaklaşırlar. Dolayısıyla bu ifade doğru. Yani sıcaklığı düşürürsek gaz molekülleri birbirine daha böyle e, yakınlaşabilirler. Özgürlüğünü kısıtlarız. Dolayısıyla ideallikten uzaklaşacak. Bu doğru. Şimdi bakalım basınç arttıkça hidrojen gazını inceleyelim. Arkadaşlar hidrojen gazı bak buralarda bir yerde. Basınç bakın yüz A T M, iki yüz A T M, üç yüz A T M'e doğru giderken bak bu ne yapmış? Bakın şöyleyken şöyle olmuş. Yani uzaklaşmış bayağı bir. Dolayısıyla arkadaşlar görüyorsunuz ki ideallikten uzaklaşma da olmuş. Bunu böyle söyleyebiliriz. Peki yüz A T M'ye baktığımız zaman yüz A T M'ye baktık. Evet gördük. Hemen inceledik. İdeallikten sapma oranı bakın karbondioksitte bu kadar sapmış. E, C H dörtte bu kadar sapmış. Hidrojende de bu kadar sapmış. Yani bakın sapma miktarları görüyorsunuz ki belli. O zaman karbondioksit C H dörtten hidrojende daha büyük oluyor sapmalar. E zaten bakın bunların hepsi apolardır. Zaten London kuvvetleri var bunların arasında. London kuvvetlerine bakarsak bak bunun M A'sı on altıdır. Karbon on iki, hidrojen bir olduğuna göre. Bunun M A'sı da ikidir. E, bunun M A'sı da e, oksijen e, on altı, otuz iki, kırk dört geliyor. M A büyüdükçe ideallikten de uzaklaşıyoruz zaten. Buradan da çıkartabilirsiniz soruyu. Cevap da burada Edirne gelecektir. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar önemli bir konu. Kritik sıcaklık, buhar ve gaz. Şimdi buhar gaz hep aynısı gibi düşünülse de aslında aynı şey değil. Şimdi bulunduğu sıcaklıkta bir basınç etkisiyle üzerine uyguladığımız basınç ile sıvılaşabilen akışkanlar varsa bu akışkanlara biz buhar diyoruz arkadaşlar. Yani buhar fazına üzerine basınç uygularsak o sıcaklıkta madde sıvılaşır. Ama üzerine ne kadar basınç uygularsak uygulayalım sıvılaşmayan akışkanlara da biz gaz diyoruz. Yani farkı o. Ve bu farkı koyan da aslında sıcaklık olmuş oluyor. Her maddenin aslında bir kaynama noktası gibi bir de arkadaşlar kritik sıcaklık değeri vardır. Yani bu kritik sıcaklık değeri de tabii ki maddenin e, karakteristik bir değeridir. Ve arkadaşlar kritik sıcaklıkta bulunan akışkanın e, sıvılaşabilmesi için gereken basınç miktarını da biz, yani şimdi şöyle bir şey. Demek ki arada bir yerde madde sıvılaşabilir ama kritik sıcaklıkta e, bulunan bir akışkan var. Bu da sıvılaşabilir. Üzerine uygulamamız gereken basınç değerine de biz ne diyoruz? Kritik basınç diyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla biz e, beraber inceleyelim. Elimizde su var. Suyun zaten kaynama noktası, normal kaynama noktasının yüz santigrat derece olduğunu biliyoruz. Kritik sıcaklığı üç yüz yetmiş dörtmüş. Bunu vermişiz. Şimdi dolayısıyla bakın su zaten bu arada sıfır santigrat derecede e, biliyorsunuz donma noktasıdır. Yani sıfır santigrat derece yüz santigrat derece arasında olduğunda ki seksen santigrat derece burada görüyorsunuz ki maddemiz ne olur bu durumda? Sıvı olmuş olur. yüz bir olunca yani bakın kaynama noktasının üzerine çıkmışız. yüz bir olmuş. Ee, hemen gaz diyorduk. Ama aslında gaz dememiz hatalı olabilir. Nedir arkadaşlar? Biz buraya buhar dememiz lazım. Neden? Çünkü madde bak bu arada ya biz yüz bir santigrat derece olan maddeye üzerine basınç uygularsak madde tekrardan yüz bir santigrat derecede sıvı hale gelebiliyor. O yüzden bu önemli. Mesela yüz elli santigrat derece bak arada yüz elli santigrat derece arada bu da buhar oluyor. Bak e, tabii uygulamamız gereken tabii ki basınç daha fazla oluyor. Ne kadar çok sıcaklık artarsa moleküler birbirinden daha uzaklaşmak ister. Üzerine uygulamamız basınç daha fazla oluyor. Tam üç yüz yetmiş dört santigrat derecede maddemiz buhar oluyor. Çünkü o maddeyi de üzerine basınçla biz ne yapabiliriz? Sıvılaştırabiliriz ki uyguladığımız basınç kritik basınçtır. Yani onun e, uygulamamız gereken e, bu arada en fazla basınç olmuş oluyor. Yani tabii ki uygulamamız gereken basınç artar ya. Peki dört yüz santigrat dereceye gelirsek artık arkadaşlar maddemiz gaz. Sen buna istediğin kadar basınç uygula, o madde artık sıvılaşmaz. beş yüz santigrat derece o maddemiz gene gaz olmuş oluyor. Arkadaşlar bunlar önemli bilgilerdir. Bunları unutmayalım, tamam mı? Evet bakın çünkü kritik sıcaklığın üzerinde ne kadar basınç uygularsan uygula o madde işte sıvılaşmaz.
üç tane maddemiz var görüyorsunuz ki. Burada kritik sıcaklık değerlerini vermişiz. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu soruyoruz. Şimdi P H üç iki yüz Kelvin'de e, basınç uygulanarak sıvılaştırılabilir. Zaten bakın kritik sıcaklık iki yüz on beş ya. iki yüz Kelvin olursa tabii ki bakın arkadaşlar kritik sıcaklığın altında olduğu için o madde buhar fazındadır ve üzerine basınçla o maddeyi sıvılaştırabiliriz. Kritik sıcaklıklar tabii ki gazlar için bakın her bir gazın ayrı bir değeri var. E, ayırt edici bir özelliktir. İşte moleküler çekim kuvvetine bağlıdır diye de söylemekten kendimi geri alamıyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. C H üç C L gazı yüz yedi nokta dört Kelvin'den yüksek sıcaklıkta hiçbir basınçta sıvılaştıramaz. Zaten bakın C H üç C L yani baktığımız zaman bu gazımız yüz yedi santigrat, yüz yedi nokta dörtte kritik sıcaklığımız değil mi? Evet doğru. Atıyorum mesela yüz sekiz santigrat derece olsun veya işte yüz dokuz olsun. Yani yüz yedi nokta dörtten işte daha fazla işte yüz yedi nokta beş olsun. Bu sıcaklıklardan bahsediyorsak şu anda burada herhangi bir basınçla bu maddemiz gaz fazında denk geldiği için, çünkü kritik sıcaklığın daha fazla olduğu için o maddeyi biz basınçla sıvılaştıramıyoruz. O yüzden cevap da burada Adana gelecektir. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar faz diyagramlarına. Faz diyagramları nedir diye bakarsak faz diyagramları bir maddenin hangi şartta, yani o fiziksel şartlarda, sıcaklık ve basınç şartlarında işte katı mı, sıvı mı, buhar mı, gaz mı olup olmadığını anlamamızı sağlayan bir değerdir. Hani buhar fazı direkt gaz fazı gibi de düşünüyoruz aslında ama e, burada bakın özellikle bir şey çizdim burada. Bak e, bu karbondioksitin arkadaşlar faz diyagramı ve e, karbondioksitin faz diyagramına bakarsak bakın şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela atıyorum e, basıncı ve sıcaklığı ayarladık. Sıcaklık ve basıncı böyle ayarladık. Bu buraya gelmiş olduk. O maddemiz o değerlerde katı olmuş oluyor. İşte buraya denk gelirsek işte yani hani koordinat ekseni nasıl buluyorsunuz analitik geometride? Hani bulduğunuz zaman nereye denk geliyorsa o, bakın katı, sıvı gelirse burası, buhar gelirse burası ve daha sonrasında arkadaşlar gaz. Ve bu da bak ne oluyor aslında e, kritik sıcaklık oluyor demek ki o madde için. Yani kritik sıcaklık değeri otuz bir nokta iki oluyor. O maddenin üzerine ne kadar basınç uygularsak artık o madde sıvılaşmaz. Bakın buhardan artık e, gaza gelmiş oluyoruz. Basınç etkisi bu yapılamıyor. Bunu böyle gösterebiliriz. Bak burada bir X noktası var, görüyor musunuz ki? X noktası arkadaşlar e, nedir diye bakarsak bu bizim için o maddenin yani hem katı hem sıvı hem de e, hem katı hem sıvı hem de gaz olduğunu gösteren üçlü noktadır arkadaşlar. Üçlü nokta diye gösterdiğimiz, ifade ettiğimiz şeydir. Burada katı, sıvı ve gaz olarak maddemiz üç halde de denge halinde bulunabiliyor. Yani bakın sıcaklığı biz eksi elli altı yaptığımız zaman ve e, basıncı beş nokta elli bir on bir yaptığımız zaman bu madde üç fazla da bulunabilir demektir bu. Tamam mı? Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Bak bu karbondioksit için görüyorsunuz ki eğer şu eğride olursa mesela işte bakın işte at, atıyorum şurada geldik işte katı ve sıvı arasında erime eğrisi oluyor. X, E, X, B erime oluyor. Görüyorsunuz ki işte A X işte görüyorsunuz ki burada katıdan buhara işte süblimleşme oluyor. E, ya da kırağılaşma da olur tam tersi. Bu arada erime dedik de donma da olabilir. İşte X C desek bak sıvıyla buhar arasında ne olur?
E, buharlaşma veya yoğuşma oluyor gibi. Buraya denk gelirsek de onu söyleyebiliriz. Peki bak burada bir şey var. X B eğrisi bakın ne yapmış? Sağa çarpık. Ama suyun faz diyagramında ne vardır? Bak şu nokta, yani katıyla sıvı arasındaki bakın sola çarpık. Bakın sola doğru dönmüş. O işte su için böyledir. Yani su için e, katı ve sıvıdaki faz diyagramı sola çarpıktır. Neden? Çünkü suda e, arkadaşlar üzerine basınç uyguladığımız zaman maddenin erime noktası azalır. Yani su ile, su için diye söylersek arkadaşlar yüksek basınçta o zaman ne oluyor? Basınç ilavesiyle ne oluyor? Erime noktası arkadaşlar azalıyor diyebiliriz. Mesela hatırlarsanız, yani tabii bilirsiniz güncel hayattan, e, hemen bu, burada e, verelim o örneği. E, mesela kışın kar yağıyor, üzerine basıyoruz ve o baskıyla hemen kar eriyor. Normalde aslında erimez kar o sıcaklıkta ama basarsak o karı eritmiş olduk. Neden? Çünkü üzerine basınç uyguladığımız zaman yeterli ısı onun e, yani yeterli sıcaklık olmuş oluyor onun eriyebilmesi için. Yani bu da mesela sola çarpık oluyor. Erime noktasının düşmesine sebep oluyor diye söyleyebiliriz. Bu çıkıyor arkadaşlar. Bunu dikkat edelim. Bak burada da özellikle sola çarpık vermişiz. Yani bu suyun için faz diyagramı. Yani su, görüyorsunuz yani sola çarpık maddenin faz diyagramı diye söyleyebiliriz. Tabii su olmak zorunda değil. E, bu suya, yani su gibi diye düşünelim. Peki şimdi bakalım. Bir X maddesi var. E, hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Şimdi burada arkadaşlar ne demiş? bir buçuk A T M evet ve eksi otuz beş. Neresi bakın? bir buçuk A T M ve eksi otuz beş tam bak üç nokta bak. Burası ne oluyor? Katı yazalım hemen buraya. Buraya arkadaşlar ne yazıyorduk? Buraya sıvı yazıyorduk. Buraya da işte buhar yazıyorduk. Hatta buraya da gaz yazıyorduk. Bunu böyle hatırlarsanız yazabiliyoruz değil mi? Peki bunu öyle yazdıktan sonra arkadaşlar işte bak şu nokta üçlü nokta, yani katı sıvı buhar dengesinin tam orta noktası. E, o zaman katı sıvı gaz gibi üç halde bulunabilir. üç nokta diyebiliriz. bir A T M ve eksi kırk beş santigrat derecede. Bakın bir A T M ve eksi, bak ne yapıyoruz bakın. Tam katıyla buhar arasında. O zaman o madde ya süblimleşebilir ya da tam tersi kırağılaşabilir. O yüzden bu doğru. iki buçuk A T M, evet iki buçuk A T M ve eksi elli santigrat. Tam bu nokta bakın. Katıyla sıvı arasında şu noktalardayız. O madde o zaman erir. Yani erime noktası veya donma noktası. Tam onu gö- göstermiş oluyoruz. Basınç arttıkça kaynama noktası artıyor mu acaba arkadaşlar? Şimdi basınçla beraber kaynama noktası e, artıyor mu? Evet arkadaşlar, maddenin sıvı fazdan gaz faza geçiş noktasına bakalım. Ve şuna bakalım, sıfır nokta beş A T M alt, sıfır nokta beş A T M basıncın altında madde gaz halde bulunabilir mi? Ee, bakın arkadaşlar sıfır nokta beş A T M'de maddemiz gaz halde e, bulunabilir mi? Evet bulunabilir. Bakın görüyorsunuz burada bu maddeler bu şekilde bulunur. Ama arkadaşlar erime kaynama noktası artıyor fakat bu maddenin erime noktası azalıyor. Efendim bakın yani sıvıdan gaza geçişte erime noktası artmış, yani sıcaklık artmış ama kaynama noktası artmış ama erime noktası artmadığı için burada biz bunu sayamayız. Yani erime ve kaynama noktası demişiz. O yüzden D şıkkımız yanlış olmuş olur. O yüzden de bunu bu şekilde ifade edebiliriz.
Gelelim arkadaşlar soğutucu akışkanlar ya da Joule-Thomson olayıyla açıklıyoruz zaten bu olaya. Bakın bu olayı özellikle burada vermiş olduk. Şimdi burada arkadaşlar bir tane bisiklet pompası koydum. Özellikle neden? Çünkü hani bisiklet pompasından bilirseniz mesela pompanın ucunu dokunursanız orada bir sıcak olduğunu fark edersiniz. Yani orada bir ısındığını fark edersiniz. Bu işte Joule-Thomson ve arkadaşlar e, Joule ve Thomson'ın yaptığı çalışmalarla alakalıdır. Şimdi demiş ki adamlar yaptıkları çalışmayla sıkışan bir gaz varsa sıkışan gaz ısınır ve aniden genleşen gazın ise soğuduğunu görmüştür. Ee, soğuduğunu arkadaşlar bunlar görmüşlerdir. Yani bak şimdi burada bir gaz var. Ben buraya mesela basınçla buraya sıkıştırırsam buradaki gazın sıcaklığı bir anda artar. Ve bak bu gaz tabii burada hareket ederken ani miktarda hacmi de e, artarsa, bakın bu e, genleşirse o zaman buradaki gazın sıcaklığı da azalır. Yani bak buradaki gazın sıcaklığı artar çünkü sıkıştığı için ve buradan genişleyen gazın da sıcaklığı azalmış olur. Böyle bir olaya biz Joule-Thomson olayı diyoruz. Peki bu neden kaynaklanıyor? Şimdi hızlı şekilde bak burası sıkıştı ya ve bir anda sıkışınca ısındı ve aniden hacmi arttı ve ani şekilde genleşen gaz molekülleri ne yapıyor? Aradaki çekim kuvveti var değil mi gaz molekülleri arasında? Bu çekim kuvvetini yenerken bir ısıya ihtiyacı duyuyor, duyuyorlar ve bu ısıyı arkadaşlar kendi öz ısılarından sağlıyorlar. Dolayısıyla bu yüzden e, öz ısılarından sağladıkları için e, sıcaklıkları, gazın sıcaklıkları ne olmuş oluyor? Azalmış olur diye söyleyebiliriz. Yani mantığımız bu. Ve bu mantıkla arkadaşlar ne çalıştırıyoruz? İşte bakın şekilde görüyorsunuz ki klimalar ve buzdolaplarını çalıştırıyoruz. Arkadaşlar çok önemlidir bu olay. Şimdi nasıl oluyor bakalım. Şimdi bir kompresörle bir kere tabii burada e, bir madde olması lazım. Her maddeyi içerisinde yani soğutucu akışkan diyoruz zaten o madde e, o e, buhar ve e, sıvı dengesini sağlayan her maddeyi burada kullanamayız. Şimdi bir kompresörümüz olacak ve burada onu sıkıştıracağız. Yani sıkışan soğutucu akışkan ne yapar? Sıvılaşır. Yani o maddeyi biz baskı uygularsa sıvılaşır ve sıvılaşan da arkadaşlar ısınır zaten. Ve ne olur? E, yani hem sıkışır hem de sıvılaşır ve bu da arkadaşlar buzdolabının iç kısmında dolaştırılıyor. Bakın bu şekilde bir şey var. Ve daha sonra arkadaşlar dolaşan o sıvı e, geniş bir bölgeye gelince aniden hacmi artıyor. Ve hacmi artarsa da buhar fazına geçer. Yani çok önemlidir. Buhar fazına geçiyor. Sıvıdan buhar fazına geçiyor. Ve bu durumda ani şekilde hacmi arttığı için soğuyor. Soğuyan gazla geçtiği yerleri ne yapar? Soğutuyor arkadaşlar. Ve tekrardan kompresöre gelen e, akışkan sıkışıyor, ısınıyor ve sıvılaşıyor. Bu olay sürekli devam eder arkadaşlar. Ve bakın buzdolabının arkasına dokunursanız buzdolabının arkası sıcaktır, içi ise soğuktur. Yani buzdolabının arkasında sıkıştırılmış e, akışkan vardır ve o arkadaşlar sıcaktır. Ama ani bir şekilde hacmi artırılıyor ve soğuyor. Soğuyan gaz da buzdolabının içinde dolaştırılınca buzdolabının içi soğuk, arkası ise arkadaşlar sıcak olmuş oluyor. Bu olay bu şekildedir. Hani güzel bir olayı biz hayatımızda devam ettiriyoruz. Peki Bu olayın olabilmesi için soğuk, soğutucu akışkan kullanıyoruz ve bunun özelliği ne olması lazım? Çok önemli. Bir kere arkadaşlar tabii ki tepkimeye girmemeli yani. Tepkimeye girerse olur mu? İnert olması lazım. İnert demek tepkimeye girmemeli arkadaşlar. Ucuz olmalı, kolay temin edilebilmeli, çevreye zarar vermemeli. E işte bakın bu üç özellik zaten genel bir özellik. Ama bakın şu üçüne bakalım özellikle. Hatta dördüne bakalım. Uygulanan basınç ile sıvılaşıp tekrar buharlaşabilmeli. Yani o maddemiz buhar fazında, yani o maddemiz ne olması lazım o zaman yirmi beş santigrat derece oda koşullarında? Tabii ki buhar fazında olmalı. Yani demek ki şöyle bir şey, yirmi beş santigrat derece o madde için, yirmi beş santigrat derece o madde için kritik sıcaklık ile kaynama noktası arasında bir değer olması lazım ki o sıcaklıkta o maddeyi biz ne yapalım? Basınçla e, sıvı hale getirebilelim. O zaman arkadaşlar kaynama noktasının düşük olması lazım ki e, kritik sıcaklığın yüksek olması lazım ki bu şarta daha uygun olalım. Hangi gazları kullanıyoruz? Kloroflorokarbon gazı, amonyak gazı, işte e, tetrafluoroeten gazı, e, freon, e, freon ve e, freon ve pron gazları kullanılabilir arkadaşlar. E, daha çok şu anda e, pron ve freon gazlarını kullanıyorlar. E, diğer gazlar çünkü çevreye zarar verebiliyor gibi. E, insan sağlığına zarar verebiliyor diye. Eskiden mesela amonyak gazı çok kullanılmış ama şu an amonyak tercih edilemiyor. Ama bu özelliği sağlar. Mesela su olur mu? Arkadaşlar su olmaz. Neden? Suyun e, kaynama noktası yüz santigrat derece, kritik sıcaklığı üç yüz yetmiş dört. Yani yüz santigrat derecede, e, yani yirmi beş santigrat derece o maddemiz sıvı. E, sıvı olan maddeyi biz nasıl buhar haline getirelim basınçta? Öyle bir şey şansımız yok. Evet. Şimdi bakalım sorular çözelim. E, zaten çözmüştük. Bir, birkaç tane daha çözelim. Daha iyi anlayalım. Soğutucu akışkanlarla ilgili olarak hangisi doğrudur diye sormuş. Kritik sıcaklığı evet yüksek olması lazım demiştim. Şimdi normal basınçta e, düşük kaynama noktasına sahip olması lazım demiştim. Ve kolay uygulanabilecek bir basınçla sıvı haline gel, gelmemeli. Özür dilerim. Ee, evet yanlış. Gelmemeli diyor. Gelmeli olacak. Yani uygulanabilen basınçla sıvı hale gelecektir. O yüzden cevap da burada C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Yukarıda bazı soğutucu akışkanların bir A T M'de kritik sıcaklık ve kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bakalım arkadaşlar, bunların ikisi de tabii bakın kritik sıcaklıklarını vermiş, kaynama noktalarını vermiş. Her ikisi de zaten e, görüyorsunuz ki e, yirmi beş santigrat derece burada değil mi? yirmi beş santigrat derece maddelerimiz ikisi için de buhar olduğunu görüyoruz. Ama bak burası yirmi sekiz santigrat derece. Yani neredeyse hani gaza dönmüş. Yani buna o zaman çok basınç uygulamamız lazım. Ama buna daha az basınçla bunu sıvılaştırma şansımız var. Yani kritik sıcaklığına kadar yakınsak daha fazla basınçla onu sıvılaştırabiliriz. O yüzden klima gazı olarak öncelik tabii ki Y'nindir. Doğru.
sıfır santigrat derece, sıfır santigrat derece arada mı? Evet, sıfır santigrat dereceye bakarsak sıfır santigrat derece arada görüyorsunuz ki sıfır santigrat derece her ikisi de e, sıkıştırılarak sıvılaştırılabilir. Bu doğru, sıkıntı yok. Ve yüz otuz santigrat derecede, bak yüz otuz santigrat derece burada arada kalıyor da bu buhar da yüz otuz santigrat, ama burada yüz otuz santigrat derece maddemiz artık kritik sıcaklığı aşmışız. Yani X maddesi artık burada gaz oluyor. Ve dört yüz yirmi beş santigrat derecede, yani dört yüz yirmi beş olursa Y için bakarsak kritik sıcaklığın üzerinde olduğu için o maddeyi biz basınç etkisiyle sıvılaştıramayız. Ve bu niye böyledir? Kritik sıcaklıklar niye fazla Y'de X'e göre? Tabii ki bu moleküler çekim kuvvetine göredir. O yüzden e, Y'nin moleküler çekim kuvveti X'ten daha fazladır. Hatta tam tersini söyleyebiliriz. X'inki de Y'den zayıftır. Ve o zaman da cevap da burada C şıkkı oldu mu? Bence oldu. Hadi bakalım. Bak şimdi bu ne? Arkadaşlar gazlar bitti. Artık size bir ödevlendirme yapalım. Kitabımız var biliyorsunuz ki. Bu kitabımızın sayfa yirmi altı ve kırk üçüncü sayfaları gazlarla alakalı testleri içeriyor. Şimdi bakın, şimdi hemen oturup soru çözeceğiz arkadaşlar. Ne kadar soru çözersek o kadar biz bu işi anlarız. E, kitabımızda burada bunları size tavsiye ediyorum ve konularımızı pekiştirmek adına da e, çok da iyi bir yarar olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar e, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.